Bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Gold Taflan, Altuni Taflan bitkisi hakkında konuşacağız. Gold Taflan bitkisi nedir? Nerelerde yetişir? İstekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Yapraklar oval, 2-15 santim büyüklüğünde yeşil, sarı, alacalı, altuni, gümüşü renklerde olabilir. Genellikle yaprak kenarları dişlidir. Mayıs-Haziran aylarında çiçeklenirler. Çiçekleri göze çarpmayan küçük gruplar halinde sarı renklidir. Bol güneş alan yerleri severler. Fakat yarı gölge, gölge alanlarda da gelişim gösterirler. Çit bitkisi olarak veya gruplar halinde kullanıma uygundur. Teraslarda, ön bahçe düzenlemelerinde, ahşap saksı ve çiçekliklerde kullanıma uygun bodur bitkilerdir. Her dem yeşil bitkilerdir. Kışın yaprak dökmezler. Her türlü toprakta rahatlıkla yetişebilir. Fakat bitkinin ihtiyacı olan vitamin ve minerallerin zamanı geldiğinde verilmesi gerekir. Gold taflanlarda külleme hastalığı görülebilir. Hastalık etmeni fungus, mantar, başlangıçta yapraklarda zeytin yeşili ile kahverengi arası değişen renkte lekelere neden olur. Daha sonra lekelerin rengi siyah renge döner. Hastalık şiddetli olduğunda yapraklardaki leke sayısı artar ve böyle yapraklarda sararma ve dökülme görülür. Kükürtlü ilaçlarla ilaçlama yapılarak bu hastalıktan bitkiyi kurtarmak mümkündür. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.